Hayır anne, sana eve gitmek istediğimi söyledim. Ama gidecek bir yerimiz yok canım. Hmm, buldum. Onlara kendim bir ev yapayım. Evi tabii ki bu keçeli kalemle yapacağım. Her evin bir güzel giriş kapısı olur. Pencereleri de unutmuyoruz. İşte çok harika olmadı mı? Eve hoş geldiniz kızlar. Artık ikinizin de gidebileceği bir ev oldu. İstersen sen de onlara katılabilirsin. Aa, daha da iyi bir fikrim var. Neden şöyle devasa bir şatoya taşınmıyoruz ki? Ne? Neler oluyor? Hey Stacy. Yine hayallere mi daldın? Hayır. Bak kendime minik bir ev yaptım. Yok, pek olmamış. Sen bu karton kutuya ev mi diyorsun? Hadi gidelim. Hadi. Ne? Ne sen öyle diyorsan? Vay canına. Burası da neresi? Benim özel evim mi? Bir saniye. İşte şimdi işe koyulabiliriz. Harika. Kendime ait baretim de var. Ben varım. Şimdi her şey sırayla. Bunların burada işi ne? Hamburger mi? Bu sahte yiyeceklerle ne yapacağım ki? Stacy. Vay. İnşaat işinde bayağı iyiyim sanırım. Ver şu matkabı, kendim halledebilirim. Ne? Hadi yapalım şu işi. Of olamaz. Al bunu kullan. Sana alet malet yok. Of böyle hiç eğlenceli değil. Ev yapma işini bana bırak. Hmm. Belki şöyle yapsam. Of şöyle dursana. Ama yemeğini... Vay canına. Onu kullanmayı nereden biliyor? <laughs> Çok komik. Öyle mi dersin? Bunun kontrolü çok zor. Ama sen hiç merak etme. Uf, bu tahta çok kalınmış. Neredeyse oldu. Ah, etraf berbat oldu. Ah, ah, amanın. Endişelenme, ben iyiyim. Ben de. Şimdi sana bunun nasıl yapılacağını göstereceğim. Bu metal parçayı matkapla tahtaya monte ediyoruz. Parçanın güzelce tutunması lazım. Çevirip diğer parça tahtayı böyle dikine ekliyoruz. Vidalar kolayca monte oluyor, gördün mü? Güzel. Aynen böyle. Hmm, sağ ol. Çok yorucu doğrusu. <laughs> Vay canına, nasıl çalışıyor öyle? Vay canına, işte oldu. Birkaç tane daha vidalama yapacağız. Ve tamamdır. Vay canına, ortaya bayağı bir şeyler çıkmaya başladı. Temelinin sağlam olması esastır.
Şimdi... Aha, sanırım altından geçebilirim. Az kalsın içinde kalıyordum. Şimdi bu arkadaşları üste çekiyoruz. Umarım yerine uyar. Evet, ben de. Ah, of, olamaz. Ne? Parmaklarım. Ne? Ah, parmaklarım. Aman tanrım. Hey, şu tahtayı çeker misin lütfen? Uf, çok acıyor. Hmm. Bir fikrim var. Prenses Çekiç yardıma geliyor. Ama önce biraz ölçü almam lazım. Ölçü derken bunu özel sakız bandımla yapacağım. Süper. Şimdi sıra zor kısmında. Neredeyse hiç göremiyorum. İşte oldu. Zımba tabancası gibisi yok gerçekten. Phew. Hey, buna ne dersin? Çekiç kullanmakta çok iyiyim, değil mi? Ne? Of, olamaz. Şimdi ne yapsam acaba? Buraya atlamışım. Şimdi sıra ayrıntılarda. Hmm, ne güzel oluyor değil mi? Vay canına. Artık pencerelerimiz de var. Uhu! Müthiş. Çok güzel olmuş Stacy. Değil mi? Sanırım bu işte ailece iyiyiz. Merhaba. İşte ben buna cuk oturdu derim. Hadi boyamaya geçelim. En mutlu renk sarıdır. Hey, ben de sana katılabilir miyim? Bu renk harika görünüyor. Tıpkı güneş ışınları gibi değil mi? Evet, hatta daha parlağı. Kuruması için biraz bekliyoruz. Bay Teddy de burada takılabilir. Ne? Aa? Hey, bak ne kadar yüksekteyim. İyi geceler. Çok uykum geldi. Hmm, nereden başlayacağımı bilemedim. Düşünmem gerek. La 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 la. Oh, ayağım. Ah! Ne? Özür dilerim Matt. Al şunu ısır. Çok acımış olmalı. Bir dakika. Müthiş bir fikrim var. Bu süngeri boyaya bandıracağım. Bu benim gizli dekorasyon aletim olacak. Böyle bastırıyoruz ve ortaya güzel bir desen çıkıyor. Bunu bütün gün yapabilirim. Ama şimdi işleri hızlandıralım. Selam. Vay, gerçek tuğla gibi görünüyor. Öyle mi? Aa, Matt? Bence sende de bu güzel durur. Olmaz, yüzüm olmaz.
Evet. Hı hı. Aynen düşündüğüm gibi. Bunları not alsam iyi olacak. Birkaç ölçüm daha yapalım. Aa, Stacy bir rahat versen. Üzgünüm. Peki, sorun yok. Öyle mi? Al o zaman. <laughs> Stacy, çalışıyorum burada. Ver şunu bana. Ee, aa, ıı. Hey, başım döndü. Hey, bu gökkuşağına benzedi. Bir dakika. Uf ya. Matt, sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Öyle mi? Hadi o halde havuz makarnası zamanı. Buraya koymaya ne dersin? Hey, boyu da tam buraya uydu. Güzel, iyi yapıştı. Beğendin mi? Vay canına, şu renklere bak. Çok güzel görünüyorlar değil mi? <laughs> Bunu yapmak çok eğlenceli. Aha, anladım. Bunlar bulut olacak. Şuna baksana. Eksik bir şey daha kaldı. Çok komiksin. Hadi ver onu bana. Başın dönüyor mu? Neredeyse bitti, güzel. <laughs> Eğlenceliydi bu. Ama bu daha da heyecan verici olacak. Işıklar yansın. Çok harika olmadı mı? Vay canına, bayıldım. Ben de çok iyi iş çıkardık. Hey, burası çok şık olmuş. Kendi gizlenme yerimiz burası. Çok sevdim. Hmm. Stacy, dur. Eyvah. Hmm. Aa, aman tanrım. Ee, sen ciddi misin? Hmm, fena değilmiş. Ne? Çok üzgünüm. Lütfen kızma bana. Bir dakika. Şuraya bak. Ne? Of, olamaz. Tavana sakız yapışmış. Bu çok kötü oldu. Çok üzgünüm. <laughs> Sakin ol. Minik evimizi mahvettim. Aslında bu durumdan yararlanabiliriz. Sakız yapışkandır, değil mi? Aa, olamaz. Ha? Hafif bant sakıza yapışıyor mu? Pekala, bu onur sana ait olsun mu? Ne? Anlamadım. Tada! Çok iyi değil mi? Burası büyülü bir yer oldu ve bunu etrafı berbat eden sakızıma borçluyuz. Aynen öyle. Ah, hadi şimdi gerçek sihiri yapalım. Hokus pokus.
Vay canına. Hey, sen gerçek bir prenses misin? Prenses elbisesi bak. Evet öyle. Bu tülden ben de istiyorum lütfen. Hey, bu haksızlık. Sanırım ihtiyacımız olanı aldık. Evet. <laughs> Bir dakika, beni burada bırakamazsınız. Ama, ama eteğim. Aa! Süper. Bunun yanımıza kaldığına inanamıyorum. Mavisi çok güzel değil mi? Kesinlikle. Hadi işe koyulalım. İlk zımba başarılı oldu. Hadi devam edelim. Aa, vay. Sanki üstümüzde gökyüzü var gibi. Çok güzel. Artık biraz keyfini çıkaralım. Ah, çok uykum geldi. Vay canına, çok güzel. Buna saatlerce bakabilirim. Sanki geceleyin muhteşem gökyüzü gibi. Oo. Hmm. İşte bu minik evin tamamı bana ait. Gökyüzünden ışıl ışıl gökkuşağına kadar her şey var. Ben bu minik evin prensesiyim. Yani aslında buldum. Bir şey daha. Hokus pokus. Merhaba. Prens Matt nerede? Hiçbir yerde yok. Matt, neredesin? En azından benim elbisem üstümde. Biri beni mi çağırdı? <laughs> Aha, Matt, sen mi geldin gerçekten? Şey, bu kıyafet biraz değişik olmuş. Yani neredeyse. Bana ne olmuş böyle? Aa! <laughs> Bu çok komikti. Şatomu beğendin mi? Yorumlarda bize bildir ve kanalımıza abone ol.
Hmm, acaba nereden başlasam? Yapacak çok şey var. Bu ranzanın gitmesi lazım. Bu iş eğlenceli olacak. Üzgünüm ranza, ya sen ya ben. Al bakalım. Stres atmak için harika bir yöntem. İşte başardım. Pekala, sırada ne var? Aa, vay canına, Grace başlamış bile. İlk neyle başlasam? Öncelikle benim bir yatağa ihtiyacım var. O zaman işe koyulalım. Bana bir plan lazım. Hmm, acaba nasıl görünse? Aha, buldum. Bu egzersiz yapmak gibi bir şey. Taslak çizmek sandığımdan daha zormuş. Oo, bunun kolay olacağını sanıyordum. Bu buraya gidebilir. Ve bu da. Güzel oldu. Bir marangoz tutsam iyi olacaktı. Depolama alanı asla yetmez. Bu farklı oldu. Aa, bu çok sinir bozucu. Artık yeter. Bu artık kişisel bir mesele. Oo, başım dönmeye başladı. Sanırım kusacağım. O da dönüp duruyor. Amanın.
Au, başarmışım. Kendimle çok gurur duyuyorum. Uhu. İşte oldu. Şimdi de yatak örtüsünü örtelim. Burasının biraz ışıldaması lazım. Buraya birkaç mobilya daha gerek. Bu ayakkabılara bayıldım. Güzel görünmeye başladı. Merhaba yakışıklı. Kitaplarımı da buraya koyabilirim. Eksik olan ne? Aa, buldum. Tabii ki ders malzemelerim. Yani çalışma alanım. Şimdiden içim çok ısındı. Çok şirin oldu. Hem hepsini kendim yaptım. Şimdi yatağı bir deneyeyim. Aa, merhaba Emily. Hmm, bunun cevabını biliyorum. Emily selam. Selam. Bu çok eğlenceli.
Bir tane daha. Aa.
Bu kutuları toparlamak gerçekten zor.
Sanırım sonunda hallettim. Her neyse. Vah.
Bu yüzlerden birinin kapanması gerekmiyor mu? Bant yardıma gelsin o zaman. Çok yapış yapış. Gözlüğümü takmam lazım. İşte böyle halledebilirim.
Bunu bir kez daha deneyeceğim. Sonunda bir şeyler başarmaya başladım. Bunu ödünç alabilir miyim anne? Bana bitmiş gibi gözüküyor.
Vay canına.
İyi misin anne?
Aa, iyi ne demek. Çok iyiyim.
Bunu duyduğuma sevindim. Benim işim daha bitmedi ama. Sanki saatlerdir bunları inşa ediyorum. Vay canına, bunların hepsini sen mi yaptın anne?
E, biliyorsun denemeyi severim. Odamı derli toplu tutmam lazım. Derli toplu oda, derli toplu kafa demektir. Sanırım hepsi bu. Au, bu güzel görünmüyor. Belki silip çıkarabilirim. Ne? Neler oluyor? Bu çıkartmaymış. Çok tuhaf. Arkadaşlar bunu görüyor musunuz? Pekala, bunların hepsi gidiyor. Benden kaçış yok. Sanırım hepsini hallettim. Bunlar çöpe gidebilir. Tutturamadığıma inanamıyorum. Biraz alıştırma yapmam lazım. Bir daha deneyelim. Bir dakika. Güzel, bedava bir televizyon. Bunu kesin kullanabilirim. Onu şuraya koyabilirim. Acaba televizyonda şu an ne var? Biraz rahatlamaya ihtiyacım var. Ah, böyle yapınca çalışması gerekmiyor mu? Hadi çalış. Ah, sanırım evimde hayaletler var. O da ne?
Bir dakika, yanlış kumandayı almışım. Ama hala çalışmıyor. Herhalde bozuk. Grace? Aa, ulaşamıyorum. Ne yapıyor? İşte tuttum. Au, au. Of popom. <laughs> En azından burada bir komedi programı var. Hey, bu komik değil. Üzgünüm. Aslına bakarsan bana bir fikir verdin. Hmm, eğer öyle yaparsam o zaman öyle olabilir. Sanırım bu işe yarayacak. Evet, bunu yapabilirim. Şimdi elimde neler var bir bakalım. İşe televizyonun arkasını çıkarmakla başlayacağım. İyi gidiyor. Bunu buraya koyayım. Buna ihtiyacım yok. Bu ne acaba? Ve bunun da gitmesi gerekiyor. Vay canına, bu ağırmış. Spor salonuna gitmeme gerek kalmadı. Oh, ter içinde kaldım. Şimdi bu kutuya ihtiyacım var. Bunu televizyonun arkasına koyacağım. Ve böyle yerine yerleştireceğim. Kumandam nerede? Aha, buldum. Haha, bu çalışıyor neyse ki. Çok heyecan verici. Şimdi bu led ışık şeridini kullanabilirim. Şeridi televizyonun içine, ekranın kenarına yapıştıracağım. Bu kadar yeter. Şimdi bunu rafımın üstüne koyacağım. Ama daha işim bitmedi. Bunun içine bütün atıştırmalıklarımı koyabilirim. Vay canına, harika görünüyor. Oo, bu çok iyi olmuş. Senin televizyonun mu var? Evet. Bayıldım. Ama bu program sıkıcı. Şaka yapıyorsun değil mi? Pilleri bitmiş olmalı. Her kanalda bu var. Diyecek lafım yok.
Sen de kendi minik evini yapabileceğini düşünüyor musun? Bize o evin neye benzeyeceğini anlat. Bu videoyu arkadaşlarına paylaşmayı unutma.